Muğla'da kadın-erkek eşitliği için yeni bir adım daha atıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Menteşe Kızıldağ Mesire alanında düzenlediği Kadın Pikniği etkinliğinde Kadın Koalisyonu ile Avrupa Yerel Yaşamda Kadın-Erkek Eşitliği şartının uygulanması ve izlenmesine yönelik işbirliği protokolünü imzaladı. Kadınlar Kadın Pikniği etkinliğinde buluştu. Muğla Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi'nin kuruluşunun birinci yılı dolayısıyla "Birbirimizin Hızırı Olacağız" sloganıyla Kızıldağ Mesire alanında düzenlenen Kadın Pikniği etkinliğinde kadınlara yönelik müzik dinletileri ve çeşitli sosyal aktiviteler de düzenlendi.
Kadın güç zaten kadınları bir araya getiren bir organizasyon olmuş. Ben çok sevdim. Açık hava, iklim şey de müsait bugün, hava durumu da çok müsait. Ben çok mutluyum gerçekten, hoş oldu.
Candan Cingöz. Kadınlarımızın birbirleriyle kaynaşmasını sağlamak güzel bir şey.
Hacer Arslan. Çok güzel organize etmişler. Güzel şeyler düzenliyorlar da ben ilk defa katıldım. Ev hanımıyım ben. Ve ilk defa katılıyorum hani. Burayı da ilk defa görüyorum. Hani ama güzel, eğlendim. Hani memnun kaldım. Belediye başkanımıza teşekkür ederim. <laughs> Böyle bir organizasyon düzenlediği için.
Ben Tülin Gürel. Yani ben böyle etkinlikleri çok seviyorum yani. Belediyemiz Allah razı olsun. Şimdi buradayız. Mutluyum yani şu anda.
Herkes bu mücadeleyi görüyor Türkiye'de. Muğla şu anda Türkiye'de kadın politikalarını en iyi uygulayan, takip eden ve en hızlı yol alan il durumunda. Bunu herkes söylüyor arkadaşlar. Sizleri kutluyorum. Sağ olun, var olun. Biz sizlerle beraber çalışmanın doğruluğuna inanarak geldik bu görevlere. Ancak beraber olursak bir şeyler başarabiliriz. Biz şu anda bu kentin, Muğla'nın Hızır'ıyız. Hep beraber. Başı dara düşenin, zora düşenin, sıkıntıda olanın, herkesin yanında olacak ekip burada. Kadınlar da güzel günleri var etme yolculuğunu üstlendi. Bugün bu protokolü Kadın Koalisyon'dan Sinem Mısırlıoğlu'yla beraber imzalayacağız.
Buradaki enerji ve sizler umutlu olmamız gerektiğinin bir kanıtı olarak karşımıza çıktı. Muğla'daki bu adımı bu karanlık içinde bir aydınlığa açılan pencereymiş gibi yorumlayabilir.